Bu seferki durağımız Küçük Ayasofya Camii olacak. Evet, Küçük Ayasofya Camii neden bu ismi aldığından öncelikle bahsedelim. Kendisinin yapısı Ayasofya'ya benzediği için Osmanlıların bu İstanbul'u fethettikten sonra kendisine verilmiş olan bir isimdir. Lakin burası kiliseyken ismi böyle değildi. Aya Sergios veya Bakos Kilisesi olarak anılıyordu. Bizans yani Doğu Roma İmparatoru 1. Justinianus ve karısı Theodora tarafından 1527 ve 1536 yılları arasında yapılmıştır. İsmini daha önce de bahsettiğimiz gibi Aya Sergios ve Bakos Kilisesi olarak isimlendirilmekteydi. 1497 yılında ise 2. Beyazıt döneminde burada Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmesinden sonraki dönemde oğlu Beyazıt tarafından Darüssaade Ağası Hüseyin Ağa'ya verilen yetkiyle camiye çevrilmiştir. Daha sonra Hüseyin Ağa camiye çevirdikten sonra bir medrese yapmıştır ve medresede Küçük Ayasofya Camii Hüseyin Ağa Medresesi olarak anılmıştır. Evet, kilisenin yapılış hikayesinden bahsedecek olursak söylenenlere göre kilise ismini Doğu Roma İmparatoru 1. Anastasius döneminde gerçekleşen bir olaydan alır. 1. Anastasius'a karşı gerçekleşen isyana 1. Justinianus'un adı da karışır. Bunun üzerine 1. Justinianus idam cezasına çarptırılır. Fakat hüküm ifa edileceği günden önceki gece Aziz Sergius ve Aziz Bakkus 1. Anastasius'un rüyasına girerler ve 1. Justinianus'un lehinde tanıklık ederler. Bu rüya imparatora verilen hükmün hakkaniyeti üzerine tekrar düşünmesine sebebiyet verecek derecede tesir eder. 1. Anastasius verdiği karardan vazgeçerek 1. Justinianus'u bağışlar. 1. Justinianus tahta çıktıktan sonra 1. Anastasius tarafından hayatının bağışlanması kararına mucip olan azizlere şükran borcunu ödemek için bir adak kilisesi olarak Aziz Sergius ve Aziz Bakkus adına hali hazırda Küçük Ayasofya Camii olarak hizmet veren kiliseyi inşa ederler.